Skoda kaç basıyormuş söyleyeyim mi?
Kaç basıyor?
200.
Oha. BMW kaç basıyor?
BMW 500.
<laughs> Niye o zaman Skoda'ya şaşırdın? Daha şaşırman lazım BMW'ye.
Ama BMW'den hızlı arabalar var.
Ne?
Mercedes 300 2000 bin başlıyor.
1000 mi, 2000 mi, 300 mü?
2100.
2100 basıyor.
Evet.
O zaman 5000 basan araba da mı var?
Ha?
5000.
5000 işte başlıyor.
2100 dedin.
Ama Bugatti ise 7000.
7000.
Evet.
10.000 basan var mı?
100.000 basan var.
Şaka.
Ha, 160 basan var.
160 basarlar bence. 100
160 basan Bugatti, Bugatti.
160 bin.
160 bin işte var. Ha.
160 bin basamaz ki.
İşte şu kadar sadece biliyorum. <laughs>